Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde olasılık konusuyla alakalı Milli Eğitim'in yayınladığı kazanım sorularına bakacağız. Çok kolay sorular çözeceğiz ama olasılık konusunun anlaşılması için bu konu, bu soruları çözmemiz gerekiyor. Dilerseniz hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? İmkansız bir olayın olasılık değeri sıfırdır. Bir olayın olasılık değeri bir ise kesin olaydır. Evet, bunlar doğru değil mi? İmkansız olay sıfırdır, kesin olay birdir ve bunun dışındaki bütün olasılık değerleri sıfır ile birin arasında yer alır. O yüzden A ve B şıklarını direkt doğrudur diyoruz. Bir olayın olasılık değeri birden büyük olabilir. Hayır, değil mi? Birden küçük olmalı. Basit bir kesir olmalı. Bir olayın olma olasılığı biliniyorsa olmama olasılığı hesaplanabilir. Evet, nasıldı? Olma olasılığıyla olmama olasılığını topladığımızda kesin olay oluyordu. Yani bir, bir şey ya olur ya da olmaz. Bunun dışında başka bir alternatif yoktur. O yüzden olma ve olmama durumlarının toplamı bir tama, yani kesin olaya eşittir. Evet, ikinci soruya bakalım. Aşağıdaki olaylardan hangisi imkansız olaya örnek olarak verilebilir? Haftanın günlerinin yazılı olduğu kartlardan rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan günün dört harfli olması. Haftanın günlerinin içerisinde dört harfli olanlar var mı? Var. Salı var, cuma var, değil mi? Geçelim. Rastgele seçilen bir ortaokul öğrencisinin on beş yaşından küçük olma olasılığı. Bu da mümkündür ki herkes zaten on beş yaşından küçük değil mi? Rakamlar arasından rastgele seçilen bir rakamın iki basamaklı olması. Evet, rakamlar arasından seçilen diyor. Bir kere rakamların içerisinde iki basamaklı var mı? Yok. O zaman böyle bir durum mümkün olur mu sizce? Tabii ki de olmaz. Akdeniz bölgesinin illerinin yazılı olduğu kartlardan rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan ilin A harfiyle başlaması. İşte Antalya var, Adana var değil mi? Bu şekilde de olabilir. Yani bu da mümkündür. Üçüncü soru. Bir olayın olma olasılığının değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bir kere sıfır imkansız. O yüzden imkansız olabilir. Bir yani kesin olabilir. Bunların ikisinin arasında da olabilir fakat böyle bir bileşik kesir olamaz. Bir okuldaki kırk öğretmen, iki yüz on erkek öğrenci ve iki yüz on kız öğrencinin isimlerinin yazılı olduğu bir listeden rastgele bir isim seçilmesi deneyi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, kırk öğretmen, iki yüz on erkek, iki yüz on kız. Seçilen ismin bir öğretmene ait olma olasılığı bir öğrenciye ait olmasından daha azdır. Evet, öğretmen sayısı az olduğu için öğretmen seçme olasılığımız da daha az olacaktır. Seçilen ismin kız öğrenciye ait olma olasılığı bir öğretmene ait olmasından daha fazladır. Evet, çünkü kız sayısı öğretmen sayısından daha fazla. Sayısı fazla olduğu için olasılık değeri de, olasılığı da daha fazla oluyor. Seçilen ismin bir kız öğrenciye ait olması bir erkek öğrenciye ait olmasına eşittir. Evet, sayılar eşit olduğu için olasılığımız da eşit oluyor. Seçilen ismin erkek öğrenciye ait olması bir öğretmene ait olmasından daha azdır. Hayır, tam tersi, daha fazla olmalıydı. Bu da daha fazla, daha az ve eşit olasılıkla alakalı bir soru oldu.
Beşinci soru. Aşağıdaki seçeneklerde dört torbada bulunan aynı özellikteki topların renkleri ve sayıları verilmiştir. Buna göre hangi torbadan rastgele seçilen bir topun kırmızı olma olasılığı daha fazladır? Evet, düşünün elimizde bir torba var. İçinde ne kadar çok kırmızı top varsa o zaman bizim de rastgele seçtiğimiz topun kırmızı çıkma olasılığı o kadar yüksek olur değil mi? O zaman kırmızı sayısı daha fazla olan seçeneği işaretlememiz gerekiyor. Şimdi hepsinde kırmızılar var. Torbanın içerisindeki topların acaba ne kadarlık kısmı kırmızı? Bizi ilgilendiren şey bu. O yüzden her bir torbadaki kırmızının değerini olasılık açısından incelememiz lazım. Yani şöyle yapıyoruz. Direkt burada beş kırmızı diye bunu işaretlersek yanlış olur. Çünkü belki içerisinde beş kırmızı var ama beş yüz tane de beyaz var. O yüzden kırmızı seçme olasılığımız diğerlerinden daha fazla olacak diye bir şart yok. O zaman A şıkkından başlayalım. dört kırmızı var. Toplam top sayısını da aşağı yazacağım. Yani dört bölü yedi. C şıkkına bakalım. üç kırmızı var. Toplam top sayısı on. yedi, üç daha on. B şıkkına bakalım. iki kırmızı var. Toplam top sayısı dört, iki daha altı. beş kırmızı var. Toplam top sayısı beş bölü on. Bizim bu kesirleri karşılaştırmamız lazım. Kesirleri karşılaştırırken de böyle payda eşitleme veya pay eşitleme yapabiliriz. Fakat bundan daha kolay yarıma göre kıyaslamaktır. Bir kere Denizli yarım. altıda iki yani Bursa yarımdan küçük. Eğer altıda üç olsaydı yarıma eşit olacaktı. O yüzden Y K yazıyorum. Yarımdan küçük. onda üç, onun yarısı beş olduğu için bu da yarımdan küçük. Ama yedide dört yarımdan büyük. yedide üç buçuk olsaydı e, yarım olacaktı. O yüzden daha fazla olma olasılığı hangisinde oluyor? A seçeneğinde oluyor. Çünkü yarıdan çoğu kırmızı. Diğerlerinde yarıdan azı kırmızı ya da yarısı kırmızı. Buradan da anlaşılabiliyor. Altıncı soruya bakalım. Bir buketteki yirmi çiçekten beş tanesi kırmızı, diğerleri sarı veya beyaz renklidir. Yani on beş tanesi sarı veya beyaz. Yani sarının ve beyazın toplamının on beş olduğunu burada direkt söyleyebiliriz. Çünkü beş tanesi kırmızı. Güzel. Buketten rastgele seçilen bir çiçeğin kırmızı olma olasılığı sarı olma olasılığına eşittir. Bu ne zaman mümkün olur? Kırmızı ve sarının sayıları da birbirine eşit olduğunda mümkün olur değil mi? O zaman sarıların sayısına da beş tane deriz. O zaman beyazlar kaç tane olacak? on tane olacak. Bize de zaten kaç tane beyaz renkli çiçek vardır diyor. on tane beyaz renkli çiçek vardır. Bu kadar basit. Rakamların yazılı olduğu aynı özellikteki kartların bulunduğu bir torbadan rastgele seçilen bir kartta yazan rakam için aşağıdaki hangisinin olma olasılığı daha azdır? Evet, rakamların yazılı olduğu kartlar deyince bizim aklımıza ne gelecek? on tane rakam gelecek değil mi? Bu on tane rakamın şimdi aşağıdaki seçenekler doğrultusunda bir inceleyelim. Çift olma olasılığı diyor. O zaman çift olması demek sıfır, iki, dört, altı ve sekiz gelmesi demektir. Tek olması da bir, üç, beş, yedi ve dokuz gelmesidir. yediden büyük olma olasılığı sekiz ve dokuz olması demektir değil mi? Çünkü yediden büyük iki tane rakam var. üçten küçük deyince de sıfır, bir ve iki olabilir. Bize olma olasılığı daha azdır diyor. Çıktı sayısı küçük olan daha az olacak değil mi? Yani C seçeneğindeki olasılık daha az olacak. <clears throat> sekizinci soruya bakalım. Arda yüzeylerinde bir, iki, üç, dört, beş, altı rakamların bulunduğu, Eda ise yüzeylerinde bir, bir, iki, iki, dört, beş rakamların bulunduğu eşit büyüklükteki zarları birer kez atıyor. Buna göre iki atanın kazanacağı bir yarışmada Eda'nın kazanma olasılığı daha fazladır. Bize doğru olanları soruyor. İki atanın kazanacağı bir yarışmada, evet, Arda'nın zarında bir tane iki var. Eda'nın zarındaysa iki tane iki var. Dolayısıyla Eda'nın kazanma olasılığı daha fazladır değil mi? Evet, çünkü Arda'da bir tane durumda kazanacak. altıda bir ihtimalle. Eda'da ise iki farklı yüzey geldiğinde kazanacak. Yani altı tane durumun ikisinde Eda kazanmış olacak. Dolayısıyla buradaki olasılık daha fazla oluyor. altı atanın kazanacağı bir yarışmada Arda'nın kazanma olasılığı daha fazladır. Neden? Bakalım. Arda'nın zarında bir tane altı var. Eda'nın zarında hiç altı yok. Yani Eda'nın bu yarışmayı kazanması imkansız. Dolayısıyla Arda'nın kazanması daha fazla ihtimalledir. Asal sayı atanın kazanacağı bir yarışmada Arda'nın kazanması daha fazladır. Evet, asal sayıları inceleyelim. Burada asal sayılar iki, üç ve beş. Yani üç tane. Eda'nın asal sayıları iki, iki ve beş. O zaman ikisinde de üçer tane asal sayı var. O zaman bunlar birbirine eşit olmalıydı değil mi? Arda'nın kazanma olasılığı daha fazla değildir. Eşittir çünkü zarların üçer yüzeyinde, ikisinde de üçer yüzeyde asal sayılar var. Yani yarısı asal, yarısı değil. Dolayısıyla eşittir bunların kazanma ihtimali. Yani bir ve iki doğru cevabımız oluyor. Dokuzuncu soru. yirmi dört kişilik bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı üçte bir olduğuna göre bu sınıfta kaç kız öğrenci vardır? Şimdi bir kere bizim buradan seçeceğimiz erkek öğrenci olasılığını belirlemek için tüm sınıfı paydaya yazmamız lazım. Erkek öğrenci sayısını ise paya yazmamız lazım değil mi? Şimdi burada sınıfın yirmi dört kişilik olduğunu biliyoruz biz. Yani sınıfın yerine yirmi dört yazacağım. Ama erkeğin ne olduğunu bilmiyorum. Ve bu olasılık değerimin kaça eşit olduğunu söylüyor? üçte bire eşit olduğunu söylüyor. Yani bu kesir öyle bir sadeleştirme işlemine uğramış ki üçte bire dönüşmüş.
yirmi dördü neye bölersek üçe dönüşür? sekize bölersek. O zaman buradaki sayıyı da sekize bölmüşüz. bir olmuş. Yani bu sayı başlangıçta neymiş? sekizmiş. Yani erkek öğrenci sayısı sekizmiş. O halde yirmi dörtten sekizi çıkarırsak on altı tane de kız olduğunu kolaylıkla buluruz. Yani bizim burada bu tarz sorularda yapacağımız şey bu kadar basit. Bir torbada bulunan üç kırmızı, beş sarı, dört beyaz bilyenin arasından rastgele seçilen bir bilyenin kırmızı olmama olasılığı kaçtır? Bir kere bir şey, bir top kırmızı değilse o zaman diğer renklerdir değil mi? Yani bize aslında sarı veya beyaz olma olasılığını soruyor. Yani bu soruyu bize şöyle de sorabilirdi. Sarı veya beyaz olma, aynı şeyi yapacağız. Kırmızı olmama olasılığını hesaplayacağız. O zaman tüm durumların sayısını aşağı yazıyorum. Yani üç artı beş artı dört on iki. Bizden istenen kırmızı olmama, yani beş sarı ile dört beyazı toplayıp yukarıya yazacağız ve bu kesri sadeleştireceğiz. İkisini de üçe bölersek dört ve üç çıkacak. Cevabımız Denizli. Bir kümeste birkaç ördek, altı tavuk ve üç horoz bulunmaktadır. Kümesin kapısı açıldığında ilk çıkanın tavuk olma olasılığı sekizde üçtür. Evet, gene bu olasılık değerini biz nasıl hesaplayacağız? Tüm durumların, yani tüm hayvanların sayısını buraya yazacağız. Tavuk olma olasılığı dediği için tavukları da yukarıya yazacağız. Peki burada tüm hayvanların sayısını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Kaç olduğu belli değil. Neden? Çünkü birkaç ördek diyor. Yani şurada tamam dokuz tane hayvan var ama birkaç ördek dediği için buna ne eklemem gerektiğini bilmiyorum. O yüzden burası boş kaldı. Tavuk kaç tane var? altı tane var. Ve bu olasılığın sonucu kaça eşit çıkmış? üç bölü sekize eşit çıkmış. Yani bu kesir sadeleştirme işlemi sonucunda üç bölü sekize dönüşmüş. O zaman altıyı neye bölersek üç olur? ikiye bölersek. O zaman buradaki sayıyı da ikiye böldüğümüzde sekiz olduğuna göre başlangıçtaki toplam hayvan sayısı ne olacak? on altı tane. O zaman on altıdan tavuk ve horozların toplam sayısını çıkartırsak da yedi tane ördek olduğunu bulacağız. Bize de zaten kaç ördek vardır diye soruyor Bursa. Bir bilgisayarın rakamları farklı üç yani bir bilgisayarın rakamları farklı üç basamaklı doğal sayı olan açılış şifresinin yüzler ve onlar basamağını doğru tuşlayan bir kişinin birler basamağını doğru tuşlama olasılığı nedir? Evet, böyle e, basamak sayılarının belirtildiği sorulara başlarken ben genelde şöyle çizgi koyarım. Siz de bunu yaparsanız e, iyi başlarsınız soruyu çözmeye. Rakamları farklı üç basamaklı doğal sayı.
Yüzler ve onlar basamağını doğru tuşlamış. Bir kere o zaman yüzler ve onlar basamağını doğru tuşladığına göre buralar zaten bitti. Yani buralarla bizim işimiz yok. Birler basamağını doğru tuşlama olasılığını soruyor bize. Şimdi rakamlarının farklı olduğunu da belirtmiş. O zaman şuralarda kullandığımız rakamları şu son hanede kullanabileceğiz mi? Hayır. E, kaç tane rakam var? on tane rakam var. on tane rakamın iki tanesini burada kullandığımıza göre geriye kaç tane rakam kalacak? sekiz tane rakam kalacak. O zaman biz o sekiz tane rakamdan bir tanesini buraya koymak zorundayız. O zaman sekiz farklı durumdan biri bu şifreyi doğru bulmamızı sağlayacak. on üçüncü soruya bakalım. Yukarıdaki çark döndürüldüğünde çark üzerindeki okun sarı bölge üzerinde durma olasılığı nedir diyor. Evet, burada sarı bölgede durma olasılığı buradaki daire dilimlerinin açılarıyla alakalıdır arkadaşlar. Açıları bulmamız gerekiyor. doksan ve doksan tamam. Burası altmış. O zaman buraya da kaç derece düşecek? yüz yirmi derece düşecek. E, tamamı kaç derece? üç yüz altmış derece. Bize sarı bölgede olmasını sorduğuna göre tüm durumları paydaya yazacağız. Sarıyı paya yazacağız. Tüm durum üç yüz altmış derece. Sarı yüz yirmi derece. Dolayısıyla bunu sadeleştirdiğimizde üçte bir ihtimalle sarı gelme ihtimali vardır. Bir torbada renkleri dışında aynı özelliklere sahip beyaz, mavi ve sarı renkte toplam kırk beş top vardır. Bu torbadan rastgele seçilen bir topun mavi olmama olasılığı dokuzda birdir. Mavi olmama olasılığı dokuzda bir ise mavi olma olasılığı nedir diye sorsam ne dersiniz? Mavi olma olasılığı tamamı dokuzda dokuz değil mi? O zaman olmama olasılığı dokuzda bir ise olma olasılığı dokuzda sekizdir. Bunu bilerek başlayalım. Belki işimize yarar. Aşağıdakilerden hangisi hesaplanabilir? Evet, ben şu an mavi olma olasılığını hesapladım. Ama şıklarda mavi olma sayısı, mavi olma olasılığı ile alakalı bir şey sormuyor. Bize topların sayılarıyla alakalı şeyler vermiş. Peki burada toplam kırk beş top olduğuna göre e, tüm durumların sayısı ve mavilerin sayısını şöyle yazarsak mavi olma olasılığını bu şekilde hesaplıyoruz değil mi? Bu da neye eşit çıkmış? dokuzda sekiz çıkmış. E, tüm toplar kaç tane? Tüm toplar kırk beş tane. Biz mavileri bilmiyoruz ama şuradaki denklemden daha önce de şu dokuzuncu soruda işte onuncu soruda yaptığımız gibi şuradan sadeleştirme yöntemiyle bu sayıyı bulabiliriz değil mi? kırk beşi beşe bölersen dokuz olur. Buradaki sayıyı da beşe bölersen sekiz olmuş. Yani mavi kırk tane. Evet, ben şu an maviyi buldum. Mavi kırk tane olduğuna göre geri kalanlar yani beyaz ve sarılar da beş tane.
Beyaz artı sarı beş tane. Ama beyaz ve sayıları, beyaz, beyaz ve sarıları işte bire dört seçebiliriz. üçe iki seçebiliriz. Değil mi? Burada farklı ihtimaller söz konusu. O yüzden ben e, sarının ve beyazın kaçar tane olduğunu net bir şekilde hesaplayamıyorum ama sarı ve beyaz topların toplam sayısını biliyorum. beş tane. Beyaz ve mavinin toplam sayısını da bilemem çünkü beyazın sayısını bilemiyorum. Tamam, mavi belli kırk tane ama beyazın kaç tane olduğu belli olmadığı için bunu da bulmam mümkün değil. Yani C seçeneğimiz doğru cevap oluyor. yirmi beş kişilik bir sınıfta öğrencilerden her biri gitar, bağlama ve ney kurslarından sadece birine katılmıştır. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin gitar kursuna katılan bir öğrenci olma olasılığı beşte ikidir. Evet, gene tüm öğrencileri paydaya, gitar çalan öğrencileri paya yazacağız. Bu neymiş? yirmi beşte evet, gitarın ne olduğunu bilmiyoruz. Bize hesaplanmış değeri verilmiş. Gitar kursuna katılma olasılığı beşte iki diyor. O zaman bunu direkt böyle beşte ikide yazıyorum ve buradaki kesrin ne ile sadeleştiğine bakıyorum. beşe bölünerek sadeleşmiş. O zaman burada da beşe bölmemiz lazım. O zaman gitar kursuna katılan on tane öğrenci olduğunu bulmuş olduk. Bu üç kursa da katılım olduğunu diyor. Bu sınıfta bağlama kursuna katılan en çok kaç öğrenci vardır diyor. Evet, gitara katılan belli. Fakat bağlama ve ney kurslarına katılanlar belirli değil. Fakat bize demiş ki tüm kurslara katılım var. O zaman şöyle diyelim. yirmi beş tane öğrenci olduğuna göre bunun on tanesi gitara katıldığına göre geriye on beş tane öğrenci kalır. Ve bu on beş tane öğrenci bağlama ve ney kursuna katılmıştır. Doğru mu? Ve her birine de katılım mutlaka olduğuna göre bize bağlama kursuna katılan en fazla kaç öğrenci vardır dediğine göre buraya on beş tane öğrencinin tamamını yerleştiremem. Çünkü neye katılan kimse olmaz. Bu yüzden ne yapacağım? Mecburen neye bir diyeceğim. Bağlamaya on dört diyeceğim. Böylelikle bağlamaya katılan öğrenci sayısı en çok on dört olacak. on altı soruya bakalım. Yukarıdaki kutularda içlerinde farklı sayılarda sırasıyla beş, X, on beş ve Y tane mavi, kırmızı, beyaz ve siyah renkte aynı özelliklere sahip bilyeler vardır. Evet, burada sayılarını ve renklerini zaten burada üstlerine yazmış. Kutular içlerindeki bilye sayıları küçükten büyüğe doğru olacak şekilde sıralanmıştır. Yani şuradaki sayılar küçükten büyüğe olacak şekilde böyle sıralanmış. beş ile on beşin arasında bir sayı bu.
Şu da on beşten büyük bir sayı. Hmm. Kırmızı ve siyah bilyelerin toplam sayısı yirmi beştir. Evet, kırmızı ve siyahların toplam sayısını yirmi beş olarak vermiş. Yani X ile Y'nin toplamı yirmi beşmiş. Bilyelerin hepsi bir torbaya atılıp rastgele bir bilye çekiliyor. Ve çekilen bilyenin kırmızı olması aşağıdaki hangisi olamaz diyor. E, mavi beş tane, beyaz on beş tane. Kırmızı ile siyahın toplam sayısı da yirmi beş. O zaman beş, on beş ve yirmi beşi toplarsak toplam kırk beş tane bilyem olacak poşetin içerisinde. Yani bu kırk beş tane bilyenin içerisinde toplam bilye sayısında kırmızının sayısını bulmamız lazım bizim. kırk beşte soru işareti gibi bir sonuç çıkması lazım yani. İşte bunun hangisi olamayacağını soruyor. O zaman biz buradaki bütün paydaları kırk beşe çevirelim. Ondan sonra bakalım duruma. Şimdi burada kırk beşte sekiz diyor bakın. kırk beşte sekiz olur mu? kırk beşte sekiz olur kırmızı. Neden? Kırmızı sekiz olursa beş ile on beşin arasında olur. Dolayısıyla yirmi beşten sekiz çıkarırsak on yedi tane siyah olur. O da on beşten büyüktür. Yani bu olabilir. Bize olamaz diyor. O zaman şunu üç ile genişletelim. E, bu da kırk beşte altı olacak değil mi? kırk beşte altı olabilir mi? Kırmızı altı olabilir. beşten büyük. O zaman yirmi beşten altı çıkarsak on dokuz tane siyah olur. O zaman bu da olur. Şunu dokuz ile genişletelim. dokuz kere beş kırk beş. kırk beşte dokuz olacak. kırk beşte dokuz şuradaki koşulu sağlıyor. dokuz beş ile on beşin arasındadır. yirmi beşten dokuz çıkarırsak on altı oluyor. Evet, o da sağlıyor. Siyah da sağlıyor. O zaman bu da doğru. O zaman buna bakalım. Yani cevabımız bu ama bir kontrol edelim. kırk beşte on. Evet, kırk beşte on dersek kırmızının on olması normal. Ama yirmi beşten on çıkarırsak on beş tane de siyah oluyor. Beyazla eşit oluyor. Ama burada küçükten büyüğe doğru sıralanmış. O zaman siyahın on beşten fazla olması gerekiyordu. Denizli seçeneği doğru cevap olamaz. Evet, son soruya bakalım. birden yüze kadar numaralandırılmış yüz sayfalık bir kitabın sayfalarından biri rastgele seçildi. Sayfa numarasında iki yazma olasılığı kaçtır? birden yüze kadar toplam yüz tane sayı vardır. Yani bu kitabımızda yüz tane sayfa var. Bu yüz tane sayfanın içerisinde sayfa numarası da iki yazma olasılığını soruyor. Bir kere son basamağı iki ile biten sayılar olabilir. iki rakamı olabilir. Ya da on iki olabilir. yirmi ikiyi yazacağım ama yirmi iki ile alakalı çok şey konuşacağız birazdan. otuz iki olabilir, kırk iki, elli iki, altmış iki, yetmiş iki, seksen iki ve doksan iki olabilir. Hepsinde iki var. Fakat yirmi ikinin olduğu yerde bir sürü iki var. Mesela yirmi birde de iki var. yirmide de iki var. Ya da yirmi üç, yirmi dört değil mi? yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuzda da iki var. O zaman burada yirmilerden oluşan sayılar on tane. on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz tane sayının içerisinde iki olacak. O zaman yüz tane sayının on dokuzunda iki rakamı geçiyor. yüzde on dokuz bu ihtimalimizdir. Evet arkadaşlar, basit olasılık soruları çözdük. Artık bunları L G S sorularında yapmaya başlayabiliriz.